Bu ayetlerden başka Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu kulun tercihi ile irtibatlı olarak dilediğini dalalete bırakıp dilediğini hidayete erdirdiğini, insanların ölümlerini onun takdir ettiğini bildiren ayetler de Zümer 62. ayet-i kerime, Saffat 96. ayet-i kerime gibi kapsam açısından kainatta her şeyin belli bir kadere bağlı olduğu, bunun da Allah Teala tarafından belirlendiği sonucunu ortaya çıkarmaktadır. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cibril hadis-i şerifi diye bilinen hadiste kaderi iman edilmesi gereken şeyler arasında saymıştır. Efendimiz Cibril hadis-i şerifinde kaderi iman edilmesi gereken şeyler arasında saymıştır. Bu hadis-i şerife göre Cebrail aleyhisselam Peygamberimize iman nedir, mel iman, iman nedir diye sormuş. O da Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberleri nedir, mel iman, iman nedir diye sormuş. O da Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmandır cevabını vermiştir. Bu sebeple ehli sünnet alimleri belirtilen ayetler ve Hazreti Peygamber'in hadis-i şerifleri çerçevesinde kader ve kazaya inanmayı iman esaslarından saymıştır.